Ve bir bölü yüz e, çalışılmış proje her ne olursa olsun, yani planlar bir bölü yüz çizil, e, bir bölü yüz, yani bizim bu odanın şeyindeki bir bölü yüzde çizilmiş olması, yani kapı topu çizilmiş olması, mahalle adı ve altına metrekare döşemesi tavanı yazılmış olması değil. E, onun üst ölçekte düşünülmüş olması, az önce bahsettiğim materyalizasyon, tektonik ve konstrüksiyon üzerine düşünmeyi zorunlu kıldığı için, kılması için, yani bunun bir şema mimarlığı düzeyinde kalamaması için istedik. Ben böyle düşünüyorum. Ama tabii bu gene şeye açık. Biz böyle düşünerek istedik. Ee, sergiyi gezerek örneğin bunun bir katkısı olup olmadığını söyleyebiliriz tabii. Ben olduğunu düşünüyorum sergide. Özellikle bizim ödül ve mansiyon grubun, ödül grubunu özellikle seçmede bize çok yardımcı olduğunu ben düşünüyorum. Ama tabii bunda bu konuda farklı görüşler olabilir. Biraz uzun bir cevap oldu ama.
Şimdi bir bölü yüzdeki projeyi okuyamamanız şeyini çok anlayamadım. Yani biz aslında daha fazla şeyi okumak adına bir bölü yüz istedik, doğrusunu söylemek gerekirse. Yani e, arkeolojik alan özelinde, e, buraya yaklaşmak özelinde, bu yapının arkeolojik alana e, inşa edilecek bir yapı olması özelinde neler söyleyeceği projenin bir bölü yüzde daha kolay e, okunabilir diye düşündük. E, yani maliyet konusunda size katılıyorum. Yani onu çok tartıştık aramızda ama ondan vazgeçmek istemedik. Yani daha e, daha nitelikli olanı ayırt etmenin e, bir bölü yüz e, üzerinden daha kolay olduğunu e, düşünüyorum. Bir de e, yani şöyle düşünürseniz belki de bize daha kolay hak verirsiniz. Yapı çok küçük bir yapı aslında. Yani yapı işte emsal toplamı dört bin metrekare, üç bin sekiz yüz metrekare, üç bin dokuz yüz metrekare yaklaşan bir yapı. bir bölü iki yüz çizildiğinde e, oluş, yani ortaya çıkan büyüklükler çok aslında yani okumayı bence zorlaştıracak büyüklükler. Artı o yapıyı anlamak adına da mesela makete bile aslında çok düşündük. Yani iki yüz mü vermeli, yüz mü vermeli, beş yüz mü vermeli diye. Ee, yani tek hani bu konuda size hak verdiğim nokta evet maliyet konusunda, onu da şöyle aşabiliriz diye düşündük. Zaten yarışmalarda göze alınan en az bir dört ya da altı pafta vardır. Hani bundan ötesini çizmek isteyeni serbest bırakırız e, diye düşündük ve isteyen o alt limitte e, sunuşunu tutabilir e, diye düşündük. Soru cevabı e, galiba bir de o vardı soru olarak. Yarışma takvimi yani yönetmelik üzerinden oluşturuldu diye hatırlıyorum. E, bu konuda bilmiyorum, yeterli gibi gelmişti bize ama hani bir sonraki yarışma için bunu yani ben jüri üyesi olarak dikkate alacağım.
Ben de şunu eklemek istiyorum. E, Neolitik e, höyük içinde birçok açmalar olan ve e, aslında ölçeği de çok büyük olmayan bir yer bu açmaların. Yani zaten bütün alanın ölçeği de birçok yarışma açısından küçük. E, bina da öyle, arkadaşlarım söylediler. E, ama orada nokta düzeyinde iletişim kurulması gereken yerler var. Bir yerden bir yere çıkılıyor, bir yerden bir yer algılanıyor ve hepsinin içerisinde bir hayat dönüyor. Dolayısıyla onların hani e, çok genelleyici bir yaklaşımla ele alınması e, zor göründü bize. Ve o ilişkileri görebilmek için bu ölçek e, daha verimli bir ölçek oldu. Aynı zamanda içlerinde geçen hayatlar var. Mesela kazı evinin bir hayatı var. E, işte zaman yolculuğuna hazırlık mekanının kendi bir hayatı var ve önemli olan her yerden her yere geçişlerin nasıl oluştuğunu çok e, detaylandırılmış bir şekilde de görebilmek. Örneğin müzeyi dolaşıyorlar, müze bölümünü. Daha sonra e, kazı evinin önünden geçip onu algılamaları gerekiyor. Ama kazı evinin hayatını rahatsız etmemeleri gerekiyor. Yani bütün bu ilişkileri aslında görebilmek için çok daha e, küçük bir, farklı bir ölçek belki de e, iyi sonuç vermeyecekti. Ama söylemek istediğim başka bir şey daha var. E, işte e, seçimlerin e, yaklaşımı üzerine e, işte birinciyi çok da her zaman olumlamadım dediniz ama birkaç tür yaklaşım vardı bu projede. Bir hani kendi dilini kuranlar, alanla çok da e, ilişki kurmayı hani e, belirli bir noktaya bırakmış olanlar, o kadar üzerine düşmemiş olanlar. İkincisi e, belki de onunla daha ortak imgeler aracılığıyla iletişim kuranlar, bir de kontrast bir tavır izleyenler. Burada çok önemli olan şey, orada aslında görülmeye değer olan şey Neolitik köyün kendisi. Ve oraya gelecek olan yapının onu göstermesi gerekiyor. Aslında kendini gösterme endişesini bir tarafa bırakarak, bu kendini yok sayması anlamında bir şey değil. Çünkü bir de mimari yarışma yapıyoruz ve mimarlar olarak mimarlık dilini kurmak da esas. Ama o dili kurarken Neolitik köyü göstermeyi e, ve kendini bunun için olabildiği kadar e, belki de nötr hale getirmeyi bir bakıma, e, belki bir duvar haline getirmeyi, yani bunu olabildiği kadar iyi başarabilmiş projeler e, bir anlamda e, ödüle daha çok yaklaştı diyebiliriz. Çünkü asıl olan şey Neolitik köyü göstermek. Onunla yarışmak değil veya kendini çok vurgulu kılmak için kendini ortaya koymak değil de e, öbürünü göstermeyi, ama tabii işlevlerini ve kendi varlığını somutlayarak, kendi mimari dilini ortaya koyarak ve bir de önemli konu modern ve çağdaş bir dil e, üretmesi, o da çok önemliydi. E, birincilik ödülünün dil olarak buna yaklaştığını düşünüyoruz.
Başka sorusu olan arkadaşımız? Evet hocam, buyurun.
Teşekkür ederim. Ee, sergiyi dün kısıtlı ölçüde de olsa e, inceleme fırsatım oldu. E, tüm çalışmaları
Hocam kayda alınıyor. İsim söyleyebilir misiniz?
Adnan Kaplan, Ege Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı Bölümü. E, inceleme fırsatım oldu. E, Kolokyumda da şöyle bir şey e, benim dikkatimi çekiyor. E, bir takım raporlarda da var, çalışmalarda. E, çalışma alanının çevresiyle ya da kentle ilişki içerisinde olmasını ben bir katman olarak görüyorum. E, proje alanının yine kendi içerisinde olan ilişkileri bir katman, alt katman. Ziyaretçi merkezinin Neolitik e, bölümle olan, höyükle olan ilişkisi ayrı bir katman ve ziyaretçi merkezi yine ayrı bir katman. Dört katman olarak görüyorum. Şimdi mimari proje yarışmasının ziyaretçi merkezi denmekle birlikte içeriğine bakıldığı zaman bu şekilde bir geliş gidişler söz konusu. Bunu özellikle jüri e, projecilere, katılımcılara özellikle ucu açık bir şekilde bırakarak istedikleri şekilde ilişki kurmalarını mı e, öngördüler, yoksa temel e, şey olgu Neolitik höyüktü ve tamamıyla Neolitik höyüğe bir yaklaşım ya da bir odaklanma mı söz konusuydu? E, soracağım soruların bir tanesi bu. İkincisi ise şimdi önünden bir e, dere yatağı geçiyor. E, zannederim kuru bir dere yatağı. Ama bu dere yatağı e, bana sanki su ögesinin çalışmalarda daha fazla kullanılarak mimari unsurlarla birlikte e, çok e, anlamlı ilişkiler kurabileceğini, e, bu anlamda alan içi ilişkilerin su ögesinin bu kapsamda çok büyük ölçüde belirleyici olabileceği e, ve bazı çalışmalarda bunları görmemiz gerektiğini e, mesajını veriyor. Ben bunu çok fazla göremedim. Yani oradaki su ögesinin kullanılması anlamında. Jüri şartnameyi hazırlarken bu konuda herhangi bir e, şartnameyi de okuyabilmiş, görebilmiş değilim. O nedenle affınıza sığınıyorum. Bu konuda herhangi bir hususu empoze etti mi yarışmacılara? E, bu hususta bilgi almak istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet.
Şimdi e, Emel Hoca onu kastettiğim tam emin değilim. Yani Neolitik köye bütün projelerin odaklanması gibi bir beklentimiz yok aslında. Yani e, bu e, alanın deneyimi içerisinde Neolitik köyün önemli bir girdi olduğunu ama e, belki bundan öte e, alanın içerisinde arkeolojik kazı alanının algısı, yapının içerisinde arkeolojik kazı alanının algısı, iki geçiş arasında e, önerilen mekansal değerler hep e, göz önündeydi. Su konusunda e, doğrusu çok fazla, e, yani biz şartnameye özellikle bunu e, koymak gibi bir e, şey düşünmedik. E, yalnız bir takım öneriler vardı e, fakat bu önerilerde e, danışman e, üyelerimiz tarafından yeterince olumlu bulunmadı.
Gerek de görmedim.
E, ayrıca alanın e, sel görme tehlikesi e, özellikle dile getirildi. E, çok kontrollü, yani bir tane proje galiba biraz e, bunu olumlu, e, biraz daha olumlu e, kullanmıştı ama o vaziyet planı düzeyinde kalmıştı.
Bir tane gördüm ben de.
Yani e, diğer özellikleri projenin şu anda bir e, numarasını hatırlayamıyorum. E, jürinin e, daha ileri turlara e, getirmesi konusunda takdir görmedi. E,
Zaten pardon, böyle örnekler de sergiyi gezerseniz vardı. Yani jüri onu dikte etmiyor. Fakat su öğesini tasarıma e, niyetlenen projelerde var. Ama dediği gibi empoze genelde bu süreçte e, empoze edilmiyor.
Ben empoze etme dedim. Yani evet. Evet.
Aksine bir taban kurgu verildi şartnamede ama e, geri kalan tasarımcının asıl kendi kurgusu ve sözü oldu.
Evet.
Pardon.
Hayır, ben aslında şunu söyledim. Yani Neolitik höyük, yani e, tabii tasarımcının kendi yaklaşım özgürlükleri var ama yapının Neolitik höyüğü e, höyükle yarışmaması, yani bir anlamda onunla sağlıklı bir ilişki kurması. Bu sadece Neolitik höyük için geçerli olan bir durum değil. Bütün tarihi mekanlarda yapılan yeni tasarımlar için çağdaş olmaları ama tarihi mekanla da bir iletişim kurmaları, ama bu ona benzeşmeleri anlamına gelmez.
Evet.
Onunla kontrast bir dile de geçebilirler. Ama önemli olan onun var olduğunu söyleyebilmeleri, orada o var demeleri. Onu kastettim ben. O belki e, doğru anlaşılamamış olabilir.
Evet. Yok, anlaşıldı.
E, suyla ilgili bir tane proje var e, sergi salonunda gör ya da bir iki tane var.
Fazla var. Fazla.
E, ama e, söylenen handikaplar da var onun içerisinde. Bir de bu alana şöyle bakmalıyız. Burası kazısı bitmiş olan bir alan değil. Bu daha üzerinde çalışılacak olan bir alan. Yani alana gelecek olan bir müdahalede de hani bunun e, durumunu da göz önünde bulundurmak gerekir. Yani herhangi bir girdiği alanın içerisine getirirken e, orada çalışılacağını ve aynı zamanda da e, onun bir çalışma ortamı olduğunu da düşünmeliyiz. Yani burada e, gezilme ihtimali veya işte deneysel arkeolojinin deneyimlenmesi de belirli bir e, denetim içinde gerçekleşecek aslında.
Evet.
Çünkü orada kazı sürecek belirli zamanlarda ve o kazının sağlıklı sürmesi, buluntuların tahrif edilmemesi ve geleceğe sağlıklı ulaştırılması, herhangi bir açmanın ortaya çıkma ihtimali, e, bütün bunlar da e, göz önünde.
Evet.
Yani burayı aslında sadece bir park gibi düşünemeyiz. Hani adı bir park olacak olsaydı arkeolojik park olacaktı.
Elbette. Hayır.
Yani çalışılan, kazı yapılan, e, buluntuların muhafaza edileceği ama aynı zamanda e, bir artı girdi olarak da, yani kamusal olarak olumlu bir unsur olarak da bizim deneyimlememiz açısından bir olanak yaratılıyor alanda. Dolayısıyla bütün hani şartname de bunu dikkate alarak kuruldu.
Çok kısa bir açıklama yapabilir miyim? Ee, park olarak düşünülmeyeceği gereğine yüzde yüz katılıyorum. Ancak su üzerinden e, yeni bir tasarım dili yaratılabilir miydi diye ben özellikle e, o hususu belirtmek istedim. Yoksa park mantığını üzerine kesinlikle katılıyorum size.
Tabii yaratanlar vardı ama e, onların başka e, verimleri oldu.
Hayır, yeterince değildi. Evet.
Benim anlayamadığım mevcut olan Arap Deresi'nin kullanımını mı bahsediyorsunuz? Arap Deresi'ni hiç düşünmeden o kuru dere dediğiniz dere ıslahı yapılmış, yani elli beş otuz saniyesi debisi olan taşkın zamanlarında her zaman kullanılan bir dere orası.
Hayır. Yani o bir fırsat olarak değerlendirilebilirdi. Oradan bir su varlığının geçiyor olması e, tasarımda su ögesini ön plana çıkarabilirdi. Benim kastım bu.
Ee, şimdi dere yataklarıyla ilgili olaraktan İZSU e, Genel Müdürlüğü'nün veya da eskiden Devlet Su İşleri'nin öngördüğü ıslah edilmiş yataklar üzerinde bu tipteki bir tahribata müsaade etmiyor. Yani onların belki kendi içerisinde A üç alanı içerisinde belki böyle bir su oyunları olabilirdi ama mevcut olan derenin yırtılaraktan gelmesi hoş karşılanmıyor.
Evet. Orada bir söz var. Evet Yurdanur Hanım.
Yurdanur Şenoğlu, e, yarışmaya katılanlardan biriyim, bir ekipten biriyim. E, ben şöyle söylemek istiyorum ilk başta. Bu yarışmayı düzenleyen, fikir e, e, bazında ortaya çıkaran yarışma yoluyla yapı elde etmeyi e, hedefleyen kuruluşlar, kişiler, e, bir kere onlara teşekkür etmek istiyorum. E, Bu herhalde yeni gelişen bir şey. İnşallah bundan sonra da sürdürülür. E, Çünkü oldukça bir mimari potansiyel var Türkiye'de. Buna öncülük edenleri kutlamak lazım. E, Elbette ki bu e, yarışma, yani birileri seçilecek, birileri değerlendirme dışarı, dışında bırakılacak. Onlar da onun e, o emeklere de verenleri de kutlamak lazım. Ama e, bir fikrimi e, paylaşmak istiyorum. E, Çok yarışmaya katılan biri değilim. Çok gençliğimde katılmıştım ve işte bu yarışmada da bir belki yeni bir başlangıç olur. Bundan sonraki tecrübelerimizi orada da denemek isterim inşallah önümüzdeki zamanlarda. Yarışmalarda evet birileri kazanır, birileri elenir. Ama acaba şuna dikkat edildi mi? Ee, yarışmayı gezdim ama belki de o ölçekten dolayı, çünkü onun da üzerinde biz çok durduk ekip olarak, algılamakta zorlanmış olabilirim. Belki jüri bunu değerlendirmiştir. Yani affınıza sığınarak bir takım şeyleri söyleyeceğim.
E, acaba yarışmada ödül alanlar hep aynı bakış açısıyla çizilmiş projeler miydi? Ben öyle algıladım. Yani farklı bir konsept, farklı bir bakış açısıyla uygulanabilir olur, o, olamayabilir. Yani çünkü mansiyon alan birisinin uygulanmaması da, yani uygulanacak diye bir kural yok. Ama farklı, aykırı bir düşünce biçimini de gündeme getirmek açısından jürilerin e, belki böyle bir değerlendirmede de e, bulunmalarında yarışmaya katılanların e, yapılan tartışmalarda işte biraz evvel olduğu gibi hani suyu değerlendiren de bir tane varsa eğer, farklı bir düşünce ise ya da farklı bir proje ise orada değerlendirilmesi belki hani buna bir e, şey olabilir. Yani aykırı projelerde yer almalı sırf aykırılıklarından dolayı diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Jüriden yanıt verecek arkadaşımız.
Şimdi e, yani ödüllerin toplamını eğer biraz bilmiyorum, yani bizim baktığımız gibi bakarsanız biz aslında kavramsal çeşitliliğe mümkün olduğu kadar özen göstermeye çalıştık. Yani bir ile ikinin arasında çok net bir ayrım olduğunu göreceksiniz aslında. üçte de öyle. Yani bir tanesi bir örtüyken diğeri çok hafif bir yapı, gölgeli boşlukları olan, işte işlevsel, e, müthiş çeşitlilik getiren iç mekanları bulunan, e, farklı ilişkiler kuran, e, birinci ödüle bakarsanız işte alanın önüyle arkasını ciddi şekilde tavır olarak ayıran, e, kendisi kendi içinde çok kuvvetli bir yapı imgesi getiren e, bir landmark olmaya aday e, bir proje. E, mansiyonlara bakarsanız e, mesela Umut İyigünler'in projesi çok farklı bir e, gene kitleyi neredeyse rampa olarak kurgulayıp bütün projeyi e, bir seyir terasına dönüştüren, tüm yapıyı bir seyir terasına dönüştüren, e, Gözde Doğramacıların üyesi olduğu mansiyona bakarsanız e, bir metal kaplama bir kitleyi tamamen alan üzerinde yükseltip bunun altında farklı kitleler e, öneren iki e, program elemanını ya da bir program elemanı diğer program elemanlarını tamamen kitlesel olarak e, ayıran, arkeolojik alanın üstünde yükselmeyi bir e, önemli nitelik olarak gören bir proje. Yani biz böyle bir çeşitlilik doğrusu aradık. E, ama hani bilmiyorum siz nasıl algıladınız tabii. E, onu bilemiyorum. Aykırılıkla kastedilen e, neydi? Yani mesela şu herhalde çok takdir görmedi. Yani oraya e, tam anlamıyla hem kitle olarak e, hem e, malzeme özellikleri olarak bir monument, yani e, tek bir kitlede her şeyi çözen, evet bu tür bir e, yani her şeyin önüne geçip sadece kendisini e, ön planda tutan, yani jüri belki de yani belki başka arkadaşlarımız farklı düşünüyor olabilir ama çok takdir görmedi doğrusu. E, galiba elli yedi Ya da elli sekiz böyle sıra numaralı proje böyle bir şeydi, böyle bir tavırdı. Yani aynı bakış açısı bütün projelerde var mıydı? Bence yoktu. Yani biz ciddi şekilde buna özen gösterdik. Hatta özellikle mansiyon turunda e, bu, bu çok ciddi tartışma konusu oldu. Şöyle bir şey yapamadık yalnız. Yani ne yazık ki bütçe yoktu. Fikir satın alma da e, eklenebilsin istedik. Fakat e, belediyenin bütçesi e, beş e, mansiyon ve üç ödüle el verdi. Hatta e, yaklaşma alanına taşan, herkesin çok e, ilgiyle karşıladığı, e, çok ilginç kavramsal boyutlar, yapısal özellikler getiren bir proje vardı. Şartnameyi tamamen ihlal ediyordu. E, ve satın alma ödülü olsaydı ona ödül vermeyi düşündük. Fakat dediğiniz gibi hani bu tür e, aykırılıkları ödüllendirecek bir e, şansımız olmadı. Belki hani e, böyle yanıtlanabilir soru.
Evet, başka sorusu olan arkadaşımız? Buyurun.
Merhabalar, ee, Samet Cansız. Ben şey sormak istiyorum. Ee, projenin şartnamesini, Samet Cansız ismi. Projenin şartnamesini açıkçası, açıkçası okuyamadım. Ee, bu yüzden affınızı diliyorum ama bir şey dikkatimi çekti. Yarışmaya e, ödül alan ekiplerde farklı meslek disiplin, disiplinlerinden herhangi bir katılımcı yoktu. Buradan yola çıkarak, şimdi sizin de söylediğiniz gibi burası aslında bir landmark, bir peyzaj burası. E, sekiz bin beş yüz yıllık bir kültürü e, temsil eden, gösteren bir e, kültürel peyzaj burası. Ve buraya yapılacak e, sonuçta bir mimari proje, ziyaretçi merkezi ir-, irdelen-, irdeleniyor burada, bu vurgulanıyor. Ancak e, buranın kendi içerisinde bu peyzajla ilişkisi ve bu bütünüyle çevreyle ilişkisi anlamında sizin buradan bir beklentiniz var mı? Var mıydı? Bununla ilgili yanıtlar aradınız mı? Bunu, bunu merak ediyorum ben. Bir de e, burası şu anda bir park değil. E, öyle söylediniz. E, öyle düşünülemez dediniz. Buradaki kazı bir gün tamamlanacak. Bir gün bitecek ve belki burada daha farklı konseptlerde, yine tarihi konseptte belki bir şeyler düşünülecek buraya tekrar. Bu anlamda da yapılacak çalışmanın, şu anda yapılan çalışmanın buraya uygunluğu gibi kavramsal bir düşünceniz, beklentiniz ya da önü açıklığı yaratacak herhangi bir düşünceler e, verildi mi katılımcılara? Teşekkür ederim.
Pardon, ikinci soruyu tekrar eder misiniz? Ben tam anlayamadım ikinci.
Ya, e, buranın şu anda bir park ol-, olmayacağı, olamayacağı e, söylediniz. Ancak burası hanımefendi söylemişti.
Bunu ben değil,
Yani park konseptini düşünmeyin burasını demiştiniz.
E, ancak buradaki kazı bir gün tamamlanacak ve belki burada e, tamamen hayali düşünerek söylüyorum bunu. Burası belki bir park konsepti olan bir park, halkın kullanımına, kamusal bir alana dönüştürülecek. Ve burada şu anda yapılacak bu ziyaretçi merkezi çalışmasının ileriye dönük e, bu, bu anlamda bir şey e, katkı sağlayabileceği anlamında bir beklentiniz oldu mu?
Tabii A üç alanı için zaten oldu. Yani A üç alanı bunun projeksiyonu. İleriki uygulamadan, uygulamayla birlikte sanırım sesim gidiyor. Uygulamadan sonra o, o etapları peyzaj e, tasarımıyla birlikte ele alınacak. Ama A üç, ala-, e, A üç alanın tasarımı zaten bunu öngörüyordu. Yani
E, şimdi e, peyzajı ne anlamda, e, yani belki aynı anlamda kullanmıyor olabiliriz. E, böyle bir de e, e, mesela bir e, işte kentteki bir parkın peyzajı ile mesela bir ören yerinin peyzajı veya kültürel peyzaj dediğimiz bir şey birbirinden farklı. Mesela kültürel peyzaj dediğimiz şey içerisinde yapıların, kent dokularının ama beraberinde doğanın da olduğu bir şey. Yani e, nasıl diyeyim, ben mimarlığın var ettiği mekanla ötekinin birlikte e, birbirini var eden öğeler olarak tasarlandığı bir şey. Dolayısıyla ören yerinin hani e, peyzajını çok daha başka bir bağlamdan tasarlamak gerekiyor. Bence bu kültürel peyzaj kavramının içerisinde tasarlamak ve e, dolayısıyla e, mimarlar işte veya daha ilerleyen zamanda plancılar ya da o tasarımcı grubu tarafından tasarlanmış örüntülerle birlikte ele almak. Ama burada şartnameyi okusaydınız görecektiniz. Zaten buradaki tasarım e, kazı bittiğinde, hatta kazının şu anki aşamasında da bir miktar e, o alanın deneyimlenmesini de öngörüyor. Yani bir takım gezi rotalarıyla, koruma çatılarıyla, işte alanın içindeki deneysel kazı alanıyla, bu gibi öğelerle birlikte şimdiden alanın de, yani deneyimlenmesine. Fakat kazı tamamen bitmediği sürece bunun tasarlanmasına imkan yok. Ama oraya zaten tasarlanacak olan öğe, örneğin bir koruma çatısı. Yani oradaki ne neolitik yapının, neolitik mimarlığın varlığından bağımsız tasarlanabilir, ne de oraya yapılacak olan yapının, yani ziyaretçi merkezinin varlığından bağımsız tasarlanabilir. Dolayısıyla hani sadece benim hani peyzajdan kastım onu farklı iki öğe olarak algılamıyorum. Yani aslında onu mimar, oradaki mimari ve kentsel dokuya değer, aynı zamanda şu anda tasarlanmış olan neolitik e, höyüğün yanına konulmuş olan ziyaretçi merkezinin tasarımıyla bir bütün olarak tasarlanacak bir peyzaj tasarımı olarak algılıyorum. Bilemiyorum anlatabildim mi? Ee, bir diğer soru şeyle ilgiliydi. Ee, e, teknik farklı meslek, oralarda da Mimarlar Odası e, genel e, yönetmeliği var yarışmalarla ilgili.
Farklı meslek disiplinleri yoktu. Evet.
E, ona uymamız söz konusu. Farklı meslek alanlarını mimari proje yarışması olarak ilan edilmiş durumda ve ona ilişkin bir yönetmelik var. Jüri dolayısıyla kendi şartnamesini o yönetmeliğe uygun bir biçimde ve o yönetmeliği kendine danışman olarak alarak hazırladı. Ama daha detaylı bir soruyu Hasan Bey cevaplayabilir.
Yani aslında Kolokyumun gündemi bence o değil diye düşünüyorum. Ee, buna bir engel de yoktu ama. Yani şöyle şuraya kadar uzatılabilirdi. Örneğin jüriden başlanır. Niye böyle bir Neolitik dönem kazı alanında jüride arpa bilimci yoktu diye başlayabilirim ben soruya. Uygun görürseniz. Çünkü şöyle bir şeyi belki jüri başkanı daha çok açabilir. Ee, Çatalhöyük kazı alanında altmış dört farklı bilim adamı kazı ekibinde yer alıyor. Yani kazı başkanının bir açıklamasından bu bilgiyi okumuştum. Arpa bilimcisinden işte aklınıza gelen bütün o malzemelerin uzmanlarına kadar. Şimdi tabii bu, bu tür bir tartışma belki bu kolokyumun içeriği değil ama ayrıca Türkiye'de yarışmalar düzenleyen ve diğer sistemlerin tartışıldığı ortamlarda geliştirilmesinde yarar olduğunu söylemek isterim. Yani bu çünkü burada bir jüri var. Jüri görevini yapmış, çalışmasını yapmıştır. Bir belediyemiz var. Doğrusu hepimizin arzu ettiği yarışmalar düzenli. Bu kentte bir kez daha yaşama geçirmiştir. Beklentimizi çoğaltmalarıdır. Sayın Başkan'a bakarak bunu bir kez daha söyledim. Kendileri de en azından olumlu bir sinyal verdiler. Dolayısıyla tartışmayı isterseniz daha çok diğer akslarda geliştirelim diye yönlenmek istiyorum.
Bir şey daha
Tabii.
Ee, şimdi yani kişisel olarak söylemek istediğim bir şey. Ben mimarlığı bir bütün olarak görüyorum. Yani bu disipliner ayrışma giderek mimarlığı aslında çökerten bir şey. E, peyzaj mimarları e, odası belediyeyi dava açmakla tehdit etti yarışma süreci sırasında. Çünkü siz peyzaj mimarlarının yarışmaya girmesini engelliyorsunuz gibi bir gerekçeyle bir yazı gönderdiler. E, bunun getirdiği tehlike şu: yakında iç dış, iç mimar, dış mimar, işte e, peyzaj mimarı, kentsel tasarımcı vesaire diye odalar ortaya çıkmaya başlayacak. Ve mimarlığın bir ana disiplin olduğu kur, e, kurgu tarihe kalacak. Bunun hiçbir e, pozitif getirisi yok. Yarışma da hiçbir zaman mesela peyzaj mimarlarının bir şeyler getirmesine engel değil. Sadece kendi başlarına, ekip başı olarak katılmalarına engel. Yani yönetmelik böyle bir engel çıkartıyor. Bu doğru. Ama e, dediğimiz gibi yani e, bilmiyorum, ekiplerin içerisinde e, kentsel tasarıma ya da peyzaja e, dahil olan danışmanlar vesaireler var mıydı çok detaylı incelemedim ama hiçbir zaman buna engel değildi. Siz başka bir insanla ekip kurabilirsiniz, onu ekip listesine koymazsınız. Yani bu sizin ekibinizle e, kurduğunuz ilişkiye bağlıdır.